Merhaba sevgili öğrenciler. Zamana bağlı ısı iletimi ile ilgili problem çözümlerini yapacağız. Hemen birinci örnekle başlayalım. Elimizde ısı iletkenliği verilmiş, e, çapı belli bir küresel malzeme var. Uniform on derece sıcaklığa sahipmiş. Bu küre aniden ısı transfer katsayısı belli olan doksan derecedeki bir akışkanın içine alınıyor. Kürenin merkez sıcaklığının seksen dereceye ulaşması için gerekli süreyi hesaplamamız isteniyor. Kürenin yoğunluk ve özgül ısı bilgileri de verilmiş. Şimdi bakın, burada küre aniden bir akışkanın içine alınıyor. Kendinden çok daha sıcak. Kendisi on derece kürenin ve doksan derecedeki akışkanın içine alınıyor. Bu ne demek? E, hemen düşünelim problemi. Kürenin sıcaklığı e, zamana bağlı olarak sürekli değişecek demek. Çünkü on derecede doksan dereceye alınıyor. Sürekli ısınıyor. Yüzey sıcaklığı sürekli ısınıyor. İçi sürekli ısınıyor. İçinde sürekli sıcaklık gradyanı değişik sıcaklığa yükselerek artıyor. Sürekli sıcaklık artışı var. Demek ki nedir bu? Zamana bağlı bir iletim var. Yani sürekli rejimde değiliz. Bunu hemen sorudan anlıyoruz. Merkez nokta etrafında ısıl simetri var. Dolayısıyla tek boyutlu ısı iletimi alacağız. Bunu da biliyoruz. Ee, sıcaklık az önce de söyledik, sebebini de açıkladık. Zamanla değiştiğinden sürekli rejimde değiliz. Zamana bağlı. Şimdi zamana bağlı deyince iki konu çalıştık. Ee, ya yığık sistem çözümlemesi yapabiliyoruz ya da tek terim yaklaşımını uygula-, uygulayabiliyoruz. İki yöntem öğrendik. Başka bir şey öğrenmedik. Ya zamana bağlıysa ya yığık sistem çözümlemesi uygulayabiliyoruz ya da tek terim yaklaşımını uygulayabiliyoruz. Yığık sistem olup olmadığını anlamak için Biot sayısını hesaplıyorduk. Biot sayısının sıfır nokta birden küçük ya da sıfır nokta bir eşit olması gerekiyordu yığık sistem formüllerini kullanabilmemiz için. Tek terim yaklaşımı için de neye dikkat etmemiz gerekiyordu? Tau'nun yani e, Fourier sayısının boyutsuz zaman sabitinin sıfır nokta ikiden büyük olması gerekiyordu tek terim yaklaşımını uygulayabilmek için. Tek terim yaklaşımını uygulayabilmek iki yöntemle mevcuttu. İki şekilde yapabiliyorduk. Ya eşitlikleri kullanıyorduk, ya bağıntıları kullanıyorduk ya da grafiksel çözümleme yapıyorduk. Ancak şunu da belirtmiştik. Grafiksel çözümlemeyi tercih etmeyeceğiz. Eğer bizde soruda grafiksel çözümleme istenmiyorsa, bir şey belirtilmiyorsa biz her zaman daha az hataya sebebiyet vermesi sebebiyle bağıntıları, eşitlikleri kullanacaktık. Bunu da önemli söylemiştik. Bütün konuyu şöyle bir geçmiş olduk soruya başlamadan önce. Evet, şimdi soruya dönelim. Küre içindeki sıcaklık zamanla değişmiyor. Sadece tek doğrultuda, çap doğrultusunda ve zamanın fonksiyonu. Dolayısıyla ne yaptık? Sıcaklık bakın çap ve zamanın fonksiyonu oldu. Şimdi tek terim yaklaşımıyla çözümle başlayacağız. Tek terim, tek terim yaklaşımı. Biot sayısını hesaplıyoruz. Biot sayısı küresel malzemede taşınım ısı aktarım katsayısı çarpı yarıçap bölü ısı iletkenlikte. Şu şekilde vermiştik ders notlarımızda. Soruda verilen değerleri yerine koyarak taşınım ısı aktarım katsayısı için, yarıçap için ve Isı iletkenlik için. Bakın soruda çap değeri verilmiş. Yarıçapa çevirdik. Bu da yapılan hata. Dikkat edelim. Çapı yarıçapa çevirelim. E, otuz üç nokta otuz üç bulmuşuz. Zaten bakın sıfır nokta birden oldukça büyük. Dolayısıyla tek terim, e, düzeltiyorum, yığık sistem çözümünü uygulayamayız. Yığık sistem çözümü için Biot'un sıfır nokta birden küçük ya da eşit olması gerekiyordu. Halbuki sıfır nokta birden çok büyük Biot sayısı, dolayısıyla yığık sistem çözümünü uygulayamayız. Net bir şekilde belirtiyoruz bunu soruda. Şimdi ne yapacağız? Biot için, e, tablo dört nokta ikiden A bir ve lambda bir katsayılarını belirleyeceğiz. otuz üç nokta üç ara değere denk geliyor. Dolayısıyla otuz ile kırk arasında interpolasyon, doğrusal interpolasyon, lineer interpolasyon yapmamız lazım. Lineer interpolasyon yaparak hem lambda biri hem de A biri hesaplıyoruz. Lambda biri bakın şu değerde, A bir de şu değerde. Şimdi ne yapıyoruz? Bize kürenin merkez sıcaklığını soruyor. Dolayısıyla merkezdeki sıcaklığı veren küre için dört nokta on beş eşitliği, derste verdiğimiz eşitliklerden bunu kullanacağız. Burada yerine koyacağız. Bakın T sıfır belli. Merkezdeki sıcaklık seksen dereceymiş. Şurada hemen işaretleyerek gidelim, net bir şekilde gözüksün. Merkezdeki sıcaklık seksen dereceye ulaşması için biliyoruz. T sonsuz ne arkadaşlar? T sonsuz doksan derecedeki bir akışkanın içine atılmış. Dolayısıyla T sonsuz doksan derece. T I ne? Başlangıçtaki sıcaklık yani. Bakın başlangıçtaki sıcaklık uniform on dereceymiş. on derece olarak verilmiş. T sonsuz yine doksan derece. Dolayısıyla bunları biliyoruz. A biri tablodan interpolasyonla hesapladık. Lambda biri tablodan interpolasyonla hesapladık. Dolayısıyla bu eşitlikten T'yu bulabiliriz. T'dan da zamanı çekebiliriz. Gerekli süre soruluyor bize. Ne yapıyoruz? Hemen yerine yerleştiriyoruz soruda verilenleri. Burada tek bilinmedik T'o. T'yu hesaplıyoruz. Boyutsuz zaman sabiti Fourier sayısı bakın sıfır nokta iki yüz doksan sekiz. Burada hemen bir kontrol yapmamız gerekiyor. Tek terim yaklaşımını uygulayabilmemiz için ne olması gerekiyordu? T'nun sıfır nokta ikiden büyük olması gerekiyordu. Dolayısıyla bakın bunu da kontrol etmiş olduk. Evet, sıfır nokta ikiden büyük olduğu için tek terim yaklaşımı formüllerini kullanabiliriz. Şimdi T'dan zamanı çekeceğiz. T'o şu şekilde veriliyor. T'dan zamanı yalnız bırakıyoruz. Zamanı çekiyoruz. Verilenleri yerine koyuyoruz. Alfa ısıl yayınım katsayısıydı. K bölü rho C P'den hesaplanıyordu. Dolayısıyla alfayı da burada görmüş olduğunuz gibi şu şekilde hesaplıyoruz. Yerine koyduktan sonra zamanı yaklaşık bin yüz saniyeymiş. Yani on sekiz nokta otuz iki dakika olarak buluyoruz. Evet, bize hiçbir şey denmediği için soruda bu şekilde, yani bağıntılarla çözmemiz gerekiyor. Fakat grafiksel olarak da çözebilirdik. Tercih etmememiz lazım. Fakat nasıl olduğunu görmek için bir de grafiksel çözümle çözüm yapalım.
Grafiksel çözüme geçiyoruz. Küredeyiz. Dolayısıyla küre için grafiklerimizi açıyoruz. Küre için grafik şekil dört nokta on yedi. Bir de biliyorsunuz e, levha için, plaka için ve silindir için var. Sağ üst köşeden baktık. Küre için olduğuna emin olduk. Küre için ne yaptık şimdi? Evet, y eksenini hesaplayabiliriz soruda verilenlerle. Hemen hesaplıyoruz. Y eksenini bakın soruda verilen değerlerle hesapladık. Y eksenini sıfır nokta yüz yirmi beş olarak buluyoruz. Bizi burada ilgilendiren şu kırmızı eğrilerin her birisi bir bölü Biot eğrisi. Dolayısıyla bir bölü Biot değerini hesaplıyoruz. bir bölü Biot değerini soruda verilenlerle hesapladık. sıfır nokta sıfır üç olarak bulduk. Dolayısıyla bu iki değerden x eksenini okuyabiliriz. Yani tau değerini okuyabiliriz. Önce bir bölü Biot eğrisini şurada bulalım. Şu noktalara denk geliyor. bir bölü Biot eğrisini temsili olarak bakın çizdik sıfır nokta sıfır üç için. Daha sonra y eksenini biliyorduk. Y ekseninden sıfır nokta yüz yirmi beşten Biot eğrisiyle kesiştirdik ve x eksenine doğru dik inerek tau değerini okuduk. Şu noktadaki tau değerini okuduk. sıfır nokta otuz bir yirmi beş olarak okumuşum. Bunu arkadaşlar ben okurken grafikten cetvelle okuyorum. Cetvelle ölçekleyerek okuyorum. O yüzden bu kadar e, hassas bir değer verdim. Gözle okuduğunuzda böyle olmaz. Cetveli yerleştirip cetvelle ölçekli bir şekilde ölçerseniz ben bu değeri okudum. Tabii siz farklı bir değer okuyacaksınız. Zaten grafiksel çözümün dezavantajı bu. Kişiye göre değişmesi, farklı okuma hataları e, gerçekleşebilmesi. Buradan zamanı bıraktığımızda, zamanı çektiğimizde bin yüz elli üç saniye oluyor. Yani on dokuz nokta yirmi iki dakika. Yaklaşık bakın elli saniye daha fazla bulduk. Bağıntılardan çözdüğümüz sonuca göre değil mi? Şuna bir bakalım, hatırlayalım. on sekiz nokta otuz iki dakikaydı. Buradan bulduğumuz ise on dokuz nokta yirmi iki dakika. Evet, yaklaşık elli saniye fazla bulmuş olduk. İşte grafiksel çözümün bize getirdiği hata. Grafiksel çözümle de çözmek mümkün fakat eşitliklerle çözmek daha güvenilir sonuç veriyor. O yüzden aksi belirtilmediği sürece biz bağıntılarla, eşitliklerle çözeceğiz. Bunu bir daha hatırlatalım. Evet, ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yirmi beş derece sıcaklığında yoğunluğu bilinen geniş alüminyum bir levha. Bakın bu sefer daha sorunun burasında. E, neyi anladık? Levha, kartezyen koordinat sistemindeyiz. E, iletkenliği verilmiş alüminyum levhanın bir kurutma prosesi gereği kurutulmak için altı yüz derecedeki kurutucuya sokuluyormuş.
Bakın bu sefer soğuk bir levha, yirmi beş derece sıcaklığındaki bir levha bu sefer altı yüz derecede bir kurutucuya sokuluyor. Yani zamanla sürekli levhanın yüzeyinde ve kalınlığında sıcaklık değişiyor zamana bağlı. Dolayısıyla sürekli rejimde değiliz. Sürekli rejim problemiyle karşı karşıya değiliz. Zamana bağlı iletim söz konusu kurutucunun içinde. Kurutucu içindeki ışınım etkilerini, kurutucunun diyorum levhanın içinde. Kurutucu içindeki ışınım etkilerini içeren ısı transfer katsayısı verilmiş. on dakika sonra kırk milimetre kalınlığındaki levhanın yüzeyi kaç derece olur? Bakın bu sefer merkezi sormuyor. Yüzeyini soruyor. Şimdi geniş bir levha demiş. Dolayısıyla e, genişlik kalınlığa göre oldukça büyük. Yani kalınlık genişliğe kıyasla küçük. E, merkezli bir kurutma prosesine girdiğinde e, merkeze göre simetri de var. Merkez düzleme göre simetri. Tek boyutlu ısı iletimi olduğunda geniş levha olduğundan, kalınlık genişliğe küçük kıyasla küçük olduğundan bu çıkarımları yapabiliyoruz. Az önce de açıkladık. Zamanla sıcaklık sürekli değiştiği için sürekli rejimde değiliz. Zamana bağlı. E, dolayısıyla sıcaklık hem konumun hem x'in hem de zamanın, yani küçük t'nin fonksiyonu. Onu da şu şekilde belirttik. Şimdi soruda yine bir şey denmemiş bize. Dolayısıyla grafiksel çözümü tercih etmeyeceğiz. Bağıntılarla çözeceğiz. Fakat yine görmek için grafiksel çözümü de aşina olmak, iyice öğrenebilmek için grafiksel çözümle başlayalım. Daha sonra e, bağıntılarla da çözeriz. Önce grafiksel çözümle çözüyoruz. Hangi koordinat sistemindeyiz? Geniş alüminyum levha, yani plaka için olan grafiği seçeceğiz. Bu da şekil dört nokta on beş plaka için. Sağ üst köşesinden plaka için olduğuna emin oluyoruz. Evet, şimdi buradan orta düzlem sıcaklığı A, şekil dört nokta on beşin A grafiği için bir bölü Biot eğrileri var. bir bölü Biot eğrilerini kullanabilmek için bir bölü Biot değerimizi bir hesaplayalım. Şu formülden. Soruda verilenleri yerine koyuyoruz. Hepsi soruda verilmiş zaten. Ne oldu? Biot sayısını yetmiş dokuz bulduk. Soruda verilenlerle bu sefer zaman sabitini de hesaplayabiliyoruz. Yani tau'yu, Fourier sayısını. Alfayı e, soruda direkt vermiyor. Alfayı K bölü rho C P değerinden şuradan hesaplıyoruz. Daha sonra T, tau da yerine koyduğumuzda bakın tau'yu yüz kırk beş nokta yedi buluyoruz. yüz kırk beş nokta yedi ne demek? Tau değeri sıfır nokta ikiden oldukça büyük. Yani tek terim yaklaşımıyla çözebiliriz. Tek terim yaklaşımın biliyorsunuz hem grafiksel çözümü var tek terimin hem de bağıntısal çözümü var. Şu an grafiksel çözümdeyiz. Grafikleri kullanmak için de tau'nun sıfır nokta ikiden büyük olması gerekiyordu. Yine bunu sağlamış olduk. Bakın kontrol ettik. sıfır nokta ikiden büyük. Şimdi bu iki değerden tau'dan ve bir bölü Biot değerinden kesiştirip y eksenindeki değeri okuyacağız. Y eksenindeki değeri, yani şunu Merkezdeki sıcaklık eksi akışkanın sıcaklığı bölü başlangıçtaki sıcaklık eksi akışkanın sıcaklığı. Bu oranı okuyoruz. Şöyle önce bir bölü biyot eğrimizi çizdik. yetmiş dokuz. Bakın şöyle yakından gösterelim. yetmiş dokuz, yetmiş ile seksen arasında seksene yakın olacak şekilde çizdik. Ondan sonra x eksenini de biliyoruz. X ekseninden bu çizdiğimiz eğriye doğru bir dik çiziyoruz. Bir dik çıkıyoruz. yüz kırk beş nokta yedi değerinden. yüz kırk beş nokta yedi hesapladık çünkü burada yüz kırk beş nokta yediyi. Ondan sonra y eksenine doğru x eksenine paralel bir çizgi çekerek y eksenini okuyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Ben onu sıfır nokta on altı olarak okumuşum. sıfır nokta on altı. Şimdi bize neyi soruyor? Bakın. Yüzeyini soruyor. Buradan bulacağımız sıcaklık ne arkadaşlar? T sıfır. Merkezdeki sıcaklığı. Halbuki bize neyi soruyor? Bir daha söylüyorum. Yüzeydeki sıcaklığı soruyor. Yani merkezdekini sormuyor. Yüzeydeki sıcaklığı bulmak için sıcaklık dağılımı grafiğini de kullanmamız gerekiyor. Yani dört nokta on beşin bu A'ydı. B grafiğini de kullanmamız gerekiyor. Şimdi o B grafiğine ge-, geçiyoruz. Bakın şu T sıfırı bir önceki grafikten bulduk. T sonsuzu biliyoruz. Yüzeydeki sıcaklık yani T. Merkezde değil. T sıfır değil bakın. Yüzeydeki sıcaklık T. Yani herhangi bir kalınlık değerindeki T. Bu bize lazım. Dolayısıyla sıcaklık dağılımı B grafiğini de kullanıyoruz. Bu grafikte X bölü L yani boyutsuz uzunluk değerini bilmemiz lazım. Kalınlık bölü toplam uzunluk değeri. Bakın zaten soruda vermiş. Soruyu şöyle hızlıca bir bakalım. Yani uzunluk, e, pardon kalınlık değeri verilmemiş ama e, kalınlığı vermesine gerek var mı? Bakın şimdi yok. Neden? Çünkü e, X bölü L diyor. Yüzeyde ne oluyor arkadaşlar kalınlık? Kalınlığın kendisine eşit olmuş oluyor. X eşit L olmuş oluyor. Dolayısıyla bu kırmızı eğrilerden bizi ilgilendiren bir eğrisi. Şu en alttaki eğri. Şimdi önce bir bölü biyot değerini hesaplayalım. Hesapladık. Zaten hesaplamıştık az önce. yetmiş dokuz. Aynı şekilde. Şimdi X bölü L oranını bulalım. Yüzeyde olduğu için X de L'ye eşit olmuştu. Dolayısıyla L bölü L. Dolayısıyla bize kalınlığı vermesi gerekmiyor. Çünkü bizi ilgilendiren eğri bir eğrisi. Yani bakın şu eğri bizi ilgilendirmiş oldu. Şu eğri bizi ilgilenmiş oldu. Şimdi bir bölü biyotu biliyoruz. X ekseninden X bölü L boyutsuz uzaklık eğrisini kesiştirip X eksenine paralel çizip Y ekseninden şu değeri okuyabiliriz. Evet, okuyoruz. Bu değeri de Kesiştirdiğimizde, x eksenine paralel çizdiğimizde birden biraz küçük. Ben sıfır nokta doksan dokuz olarak hesaplamışım. Az önce bulduğumuz sıcaklık oranını, şu şu an bulduğumuz sıcaklık oranı bakın. Şu. Biraz önce bulduğumuz A grafiğinden bulduğumuz değerle çarparsak ne olur? Bakın şuraları gider, şu kalır. Yani bizi ilgilendiren yüzeydeki T sıcaklığına ulaşabiliriz. İşte bu işlemi yapıyoruz. Bulduğumuz değerleri çarpıyoruz. Buradan bulduğumuz değer sıfır nokta doksan dokuz. Bakın şurada görüyorsunuz. Bir önceki bulduğumuz değer sıfır nokta on altı çarptığımızda şu oranın sıfır nokta on altı olduğunu yaklaşık olarak buluyoruz. Buradan T'yi çekebiliriz şimdi. T'yi çekiyoruz. Soruda verilen değerleri ve bulduğumuz değerleri yerine koyup yüzeydeki sıcaklığı beş yüz sekiz nokta dokuz derece, yani yaklaşık beş yüz dokuz derece olarak buluyoruz. Şimdi tek terim yaklaşımıyla bağıntılarla da çözebiliriz bunu. Bağıntılarla çözmeye bakalım. İkinci yöntem, ikinci çözüm. Düzlem duvar bizi ilgilendiriyor. Düzlem duvarda dört nokta on eşitliğini kullanıyorduk. Şu şekilde dört nokta on eşitliği. Ne, hangi sıcaklığı bulmamızı sağlıyor? Bakın herhangi bir kalınlıkta, herhangi bir x noktasında ve herhangi bir zaman. Merkezdeki ilgilendirmiyor bizi. O yüzden şurada bakın sıfır yok. O yüzden dört nokta on eşitliğini kullandık. T'nun yine sıfır nokta ikiden büyük olması gerekiyor. Ne yapıyoruz? A bir ve lambda biri bulmak için Biot sayısını önce hesaplıyoruz. Biot sayısını hesapladık. Dikkat edelim şimdi burada. Bu R sıfır değil tabi. Burada L koyması gerekiyor. Bunu düzeltelim. Burada yanlış yapmışız. Herhalde bir önceki sorudan mı copy paste yaptık bilmiyorum. Hemen şu R sıfırı L yapalım. L. Evet, ne oldu? Yerine koyduk soruda verilenleri. Soruya hemen bakalım. Evet, zaten şimdi dikkat ederseniz soruda kalınlık az önce verilmemiş dedim ama verilmiş. kırk milimetre kalınlığında diyor. Şimdi burada da dikkat etmemiz gereken şu. kırk milimetre yani ne oldu? E, dört santim kalınlığında. Fakat biz hatırlarsanız bu formülleri çıkartırken levhamızın iki L kalınlığında olduğunu söylemiştik. iki L kalınlığında. Dolayısıyla iki L kırk ise, kırk milimetre ise L ne oluyor arkadaşlar? L yirmi milimetre oluyor. Ne? Simetriden dolayı biz sadece pozitif tarafta hesaplamıştık. Unutmayalım bunu. Pozitif taraftan çıkarmıştık, e, göstermiştik formüllerimizi, bağıntılarımızı. Dolayısıyla iki L buna eşit. Dolayısıyla L'yi yerine koyarken kırkı ikiye bölüp de koyacağız. Bu konuda hataya düşmeyelim. Şimdi geri geliyorum.
Grafiksel çözüme. Evet, burada bakın L yerine sıfır nokta sıfır iki koyduk. kırk milimetreyi kullanmadık. Çünkü iki L kalınlığında bir düzlem duvar için şu eşitlik kullanılıyor. Dolayısıyla L'yi düzeltelim. Burada da hata yapılıyor. Özellikle üstüne basarak söylüyorum. Bu hatayı yapmayalım. Şimdi Biot'un bu değeri için sıfır nokta sıfır bir, e, bu değeri için dört nokta ikiden A bir ve lambda bir katsayılarını okuyacağız. Formülde yerine koymak için A bir ve lambda bir katsayılarını okuyacağız. Tabii ki ara değere denk geliyor Biot'un şu değeri. İnterpolasyon yapmamız gerekiyor. İnterpolasyon yaptığımızda lambda bir ve A bir değerlerini okuyoruz. Tau değerini de soruda verilenlerle bulabiliyorduk. Az önce de bulmuştuk. Tau değeri bakın yine ısıl yayılım katsayısı alfayı K bölü rho C P'den şurada olduğu gibi hesaplıyoruz. Daha sonra alfayı burada yerine koyduğumuzda, hesapladığımızda yine hesaplamıştık zaten az önce. Tau'yu yüz kırk beş nokta yedi buluyoruz. Bakın yine Tau değeri sıfır nokta ikiden büyük. Bu şartı sağladık. Tek terim yaklaşımını çözebiliriz. Bağıntıları kullanabiliriz. Grafikleri kullanabiliriz. Bunu buradan doğruladık. Şimdi dört nokta onda bulduklarımızı yerine koyacağız ve yüzeydeki sıcaklığı, şu değeri yani çekeceğiz. Yerine koyuyoruz. Sıcaklığı çekiyoruz. Şu sıcaklığı yüzeydeki T anında, bizi ilgilendiren anda beş yüz dört derece olarak çekiyoruz. Hangi anda? Bakın soruda zaten veriyor. Ezbere gitmeyelim. Soruyu hemen açalım. on dakika sonra. on dakika sonra olduğu için T'yi biliyoruz. Yerine koyduk. Hemen yine geri dönelim. Şurada gösterelim. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? altı yüz saniye on dakika sonra burada yerine koymuş oluyoruz. beş yüz dört derece. Az önce kaç bulmuştuk grafikten? Yaklaşık beş yüz dokuz bulmuştuk. Yani beş derecelik bir fark var. E, bu beş derecelik fark bakın beş yüz dört derecede beş derece yaklaşık yüzde birlik bir hata var. Aslında son derece e, düşük bir hata grafiksel çözümden. Fakat siz okuyup da yapın bakalım grafikten. Siz ne bulacaksınız? Mesela benim kullandığım gibi cetvel kullanmadan yapın. Bakalım ne çıkacak. Bu değerin daha da sapabileceğini, bu yüzde birin yüzde beşlere ulaşabileceğini kendi gözlerinizle görün. Aklınızda kalsın.